Başlattım.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu olan ön kaldırma videosunu bugün Ömer sizlere gösterecek inşallah. Ee, güzel videolar çekmeyi düşünüyoruz. İnşallah kanalımız büyür.
Tamam. on iki on üç dakika falan.
Evet.
Ömer!
Ömer ön kaldırıyor.
Of of of.
Oy oy oy, Ömer de yüklüyor yine. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Ömer güzel. Şimdi Ömer, ön kaldırmak için ne yapmamız lazım?
Bak şimdi kardeşim göstereyim. Bir saniye.
Evet. Şimdi arkadaşlar Ömer nasıl ön kaldırıyor onu göster.
Yavaşlayacaksın.
Yavaşlıyoruz. Vitesimiz kaçta olacak Ömer?
En ağırda. Ha, en hafifte pardon.
En hafifte olacak vitesimiz.
Gücünü öne vereceksin.
İlk gücümüzü öne verip bir anda kendimizi çekip ön kaldırıyoruz. Ömer ben şurada durayım, sen bir tane daha örnek ver.
Kaldırayım mı?
Bir kere daha kaldır. Arkadaşlar bakın. Tam önümde kaldır. Bakın. Hemen ön ağırlığını verip hemen kaldırıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, siz de kaldırabilirsiniz kolaylıkla. Şimdi ilk olarak arkadaşlar anlamadıysanız yine anlatayım. Vitesiniz en basitte olacak. Ve vitesiniz en düşükte olacak. birde veya ikide. İlk önce uygulama olarak göster. Önüne bastırarak
Şöyle.
şu, bir dakika bir daha yap.
Ayağa kalk. Bak. Bir saniye.
Evet arkadaşlar selamünaleyküm. Ben de ön kaldıran Eren.
Eren de ön kaldırıyor ama benim bisiklette.
Ben de driftçi Harun. Siz kaldırın.
Gel bakayım kaldır. Eren de bir kaldırsın.
Gördüğünüz üzere. Ya sürerdim de bunun koltuğu şey ya çok ağır.
Olabilir. Ee, bir tane daha ön kaldırır mısın Eren?
Gel Eren beraber kaldıralım.
Koltuğu indirebilir miyim?
Bekle biraz da indir.
Olmuyor oğlum bunda bak.
Sen koltuğu indir, o, o sırada Ömer göstersin. Arkadaşlar bakın. Ağırlığını öne verip kaldırıyor.
Arkadaşlar en çok ön kaldıran Bedran, Bedran'dan sonra benim, benden sonra Ömer.
Ama Bedran'dan sonra benim.
Benim.
Benim gel lan.
Gel.
Tamam gel.
Bedran o gün açıklama yaptı.
Küfür yok.
Ben diyenler abone olsun.
Allah arkadaşlar göreceğiz.
Eren diyenler Lig Max.
Arkadaşlar görürsünüz şimdi.
Hadi bakalım.
İlk Eren kaldırsın bir.
Bedran o gün açıkladı ya.
Daha göreceğiz Bedran kim olur.
Olmadı.
Bekle. Hadi bekliyoruz Eren.
Hadi Eren hadi.
Uy Eren.
Daha giderdi de yokuş olduğu için.
Hadi bakalım Ömer sen kaldır. Eren sen de gel. Eren arkadaşlar hangisi daha fazla kaldırıyorsa yorumlara yazın.
İkimiz de var mı? Hadi bak.
Haydi bakalım ona kadar yarış yapın.
Ömer diyenler bir, Eren diyenler iki.
bir, üç, iki, iki.
Oğlum ben yarışmadım, ben bilmiyorum.
O zaman baştan başlayın yarışa.
Ömer yap.
Şimdi arkadaşlar ön kaldırma yarışı yapıyorlar.
Bak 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 bak.
İlk kim kaldırıyor? Arkadaşlar benim şişler düşmüş ya. Şimdi Eren kaldırıyor ilk. bir, iki, iki. Şimdi Ömer'de sıra.
Tamam bir daha yapacağız ama.
ona kadar. bir, iki, üç.
Kaldır.
üç de Ömer yaptı.
Kaldırıyorum.
Eren ayarlıyor. O sırada kanalımıza abone olup like atmayın.
Yiğit senin şeyde bir şey olmuş ha.
Doğrudur. bir, iki, üç, dört, beş, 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 altı, yedi.
Kaç? Çık kırk lan.
yedi yaptı. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı.
Niye? Dur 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 ben.
Ömer yedi, sen, sen Eren yedi,
Aynen.
Üç yapmışım.
sen altısın.
Altı değilim oğlum.
Kim yeniyor?
Sen
Bir dakika.
Ben şimdi kaç yaptım?
dört.
Dört, üç, dört.
Yedi. Yedi. Tamam ben de sekiz yaptım.
Hayır, önce iki yaptın.
Üç yaptım.
üç. He, yedi, sen de iki yaptın. Sen yedisin. İkiniz yedisiniz. Şu an evet.
Bir daha mı? Arkadaşlar ilk ben yaptım çünkü.
Ama onda bitiyor, haberiniz olsun.
Tamam.
Yapıyorum.
Beraber olursa bakalım nasıl oluyor.
Yedi.
yedi. Hadi bakalım.
Sekiz.
dokuz.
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 On, on.
Dokuz.
dokuz.
Tamam hadi.
Hadi bakalım Eren üç kere.
Uzatmalık var mı?
bir, iki, dokuz.
Altı. Ben, biz de dokuz, ben de dokuz.
Yapan kazanır diye.
Ya zorla o zaman
Abimiz. Çık abi.
on, on üçte bitsin. dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
On üç. Ben ondum değil mi?
On üç değil mi?
on üç.
Ondum değil mi?
on beşte bitiyor. on beş.
Ben onum.
Sen dokuzsun.
Onum.
Dokuzsun.
İnce söyle.
On olsa sen kazanacaksın.
On muyum ben? Yiğit kaçım?
Dokuzsun.
Bilmiyoruz da aşağı gelin.
Dokuzsun oğlum sen.
Sen kaçsın? On üç.
dokuz, on üç.
Dört tane atlamaz.
Evet.
Nereden başlayayım buradan?
on beşte bitiyor. Başla Eren.
Ömer sen de geç.
Duramadı ya. Dayı bilmeyiz.
Bekle.
Ayarıma şey oldu.
Ben bilmeyiz.
Boş ver, boş ver, bir daha yapsın. Bu sana.
Krampon var amına.
bir, iki, iki, dokuz, on, on bir.
Ne şey ölmüş amına koyayım.
Lan küfür etme Eren, küfür etme. on bir,
on iki. İşte ben. Ondan on beş falan.
altı. Ve yarışmanın kazananı Ömer oldu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet.
Ama ilkinde ben kazandım. İlkinde?
Bugün
İlkinde ben kazandım berabere.
Sen dokuz yaptın oğlum.
Hayır oğlum diye diye.
tamam bekle. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir video daha çektik.
Kameralardan bakarız.
Harun gel çek bize. Evet. Güzel çek. Durdurma videoyu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah kanalımız büyürse böyle videolara devamını getireceğiz.
İnşallah.
Abone olup like atmayı unutmayınız.
Lan.